Serap hoş geldin. Yeşil ekran. Nasılsın Serap? Bitti mi işlerin? Çirkin mi olmuş? Neyse bu sefer de öyle olsun bakalım. <laughs> İyi iyi. Sevil hoş geldin. Bir de akşamüstü açayım bakalım canlı yayın kimler gelecek dedim. Nasılsın Sevil? İyi misin? İnsan gözünü mü aldı? Aa, ne yapak o zaman? Dur bakalım. Yasin hoş geldin. Yeşil rahatlatır aslında insanın gözünü. Öyle değil mi? Ekranı siyah yap ya diyor. <laughs> Öyle yapalım o zaman. Durun.
Şöyle olsun bari. Heh. Tripodum da öbür şeyde. Öbür telefonda video çekiyorum oradan da. Allah iyilik versin Sevil. Göze çarp. Yeşil gözü dinlendirir diye biliyordum ben. O yüzden. Yeşil gözü dinlendirir diye. Şu tripodu alayım da geleyim bari. İlker, İlker. Serap geldi. Neredesin İlker? Şöyle olsun bari. Ne yapsak ki? Durun bakayım. Amin amin. Sevilciğim amin. Hava bozuldu, yağmur yağacak. Aldım kız aldım. Daha da yeşile koymuyorum. Şöyle beyaz kağıda koyayım dur. Heh. Meryo aleykümselam. Hoş geldin Meryo. Nasılsın? Akşamüstü canlı yayın yapanlar nasıl yapılıyor? Benim pilim bitmiş. Meryem. Meryem nasılsın? Evet evet her zaman beyaz. Ben de iyiyim Meryemciğim. Allah iyilik versin. Sana da. Nereden katılıyorsun Meryem? Allah iyilik versin canım.
Saat beş. İki saat var iftara. Çalışıyor mu? Uyudu mu? Ne yaptı İlker acaba? Belki uyumuştur Serap. Ya da çalışıyordur. Ne yapsın aman. Hayat zor. Çalışmayınca da olmuyor. Hep çalış hep çalış öyle de olmuyor. Sevil, ben de acıktım bugün. <laughs> Her gün acıkmıyordum, susamıyordum. Bugün niye acıktım ki acaba? Susamadım ama acıktım. Evet evet, para. Bu para herkese lazım. Ne yapmak lazım bu parayı? Meryem, sen ne yapıyorsun? Okuyor mu? Çalışıyor mu? Sevil, yemekleri hazırlamışındır o zaman. Acıktığına göre yemekler hazırdır şimdi Sevil'in. Midem isyanda diyor. Yemekleri hazırlamışındır Sevil. Tatlı istiyorum diyor Serap da. Allah zihin açıklığı versin Meryemciğim. Allah başarılar versin. Tatlı tatlı. Ben de istiyorum Serap. Ben de istiyorum tatlı. Ben de istiyorum yemek. <laughs> Allah kabul etsin oruçlarımızı.
Ee, kolay gelsin Sevil. Tatlı da iyi oluyor şeyde ya. Sah iftar da iyi oluyor tatlı. Tatlısız olmuyor. İlla tatlı olacak. Arda hoş geldin. İlla tatlı olacak. Tatlı çay. Sütlaç yaptım ben. Mantı ve çorba sütlaç. Oo, hemen geliyorum Sevinç. Şey, Serap. Güzel. Menü güzel. Bende de bugün ıspanakla çorba var. Neyse ıspanak yapacağım tuttu. Tatlı var. Ispanak, çorba, tatlı. Ispanakla şey olmaz. Salata falan olmaz. Ispanak sevenler de bana buyursun. Bilmiyorum o Arda niye öyle yazdı. Ne diye yazmış. Yanlış bir şey anladı herhalde. Mahmudov hoş geldin. Merhaba. Mahmudov sizin menüde ne var? Azerbaycan menüsü soruyoruz. Menünüzde ne var? Melisa aleykümselam hoş geldin. Ispanak sev- ben sevmiyorum diyor. Serap gelmez o zaman. <laughs> Geçen gün balık yaptım. Benim oğlan balığı sevmez. Balığı duydum mu kaçar evden. Nasılsın Melisa? Gel sana başka şeyler yaparım dedim gelmedi. Ben de iyiyim canım. Allah iyilikler versin sana da. Serap bayan kuaförü evet. Serap'a yakın olanlar gitsin. Nerede Serap senin dükkan tam olarak? Ben de anlamadım Merio. İnşallah canım hep beraber iyi olalım inşallah. Melisacığım sağ ol. Eskişehir. Bak Eskişehir'de olanlar Serap'a gidebilir kuaföre.
Serap Bayan Kuaförü Eskişehir merkezde. Eskişehirli olanlar gitsin Serap'ın yanına. Melisa niye gidiyorsun Melisa? Müsaitsen kalabilirsin canım. Ha, Allah zihin açıklığı versin canım. Başarılar dilerim. Müsait olunca gelirsin. Meryem uyuyakalmış. Abo. <laughs> Olur olur. İnsanlık hali. Ramazan ya. Gece de kalkılıp yatılıyor. İlker gelmedi Serap. Sen gidersin o gelirse. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Aa, iyi. Neredesin? Ankara'dayım. Meryem. Serap sen gidiyorsun o geliyor. Bekle diyorsun. Bir yayın boyu bekliyor sen gelmiyorsun bu sefer de. <laughs> Feride, Aylin Feride. Ha, tamam. Hoş geldin Aylin Feride. Ankara'da oturuyorum ben. Hangi şehirlerde oturuyorsunuz? Serap Eskişehir'de oturuyor. Eskişehir yakın mı Ankara'ya? Olabilir. Gizem merhaba, hoş geldin. Hmm, doğrudur. Serap doğrudur. Meryem de Bursa'da. Bursa da yakın Ankara'ya. Evet evet yakın. Eskişehir. Aha Serap'tan görüşebilirsin Feride. Kuaför bak kendisi. Eskişehir merkez. Ama Sin Süheda Ravza Çiçek Sinopluyum diyor. Merhaba Süheda. Sinopluymuş Süheda da. Ne güzel yurdun dört bir yanından arkadaş oluyoruz.
Bana yakın Bursa. Eskişehirliymiş bak Meryem. Serap. Bursa'da benim kuzenlerim var diyor. Merhaba canım Süheda. Aleykümselam canım Süheda. İlker'i niye küstürdün Serap? <laughs> İlker'i niye küstürdün? Aa, o da gelmez işte. Hadi bakayım. Küstürdüysen gelmez. Tokat'a Tokat'a e, Ramazan'ın başında gittim geldim Sevil. Eniştem hastaydı, onu ziyarete gittik. Ramazan'ın birinci günü Tokat'taydık. Daha bayramda gitmeyiz herhalde. Güllü'nün babası hasta. Güllü var ya. Bugün ondan konuşmaz. Kim konuşmadı, sen mi? Serap, konuştun sen onunla. Alsancak hoş geldin. Nasılsın? He, doğrudur. Barışırsınız neyse inşallah. Mahmut Mahmut aleykümselam. Hoş geldin. Allah iyilik versin Alsancak. Biz de iyiyiz çok şükür. Oruçla aran nasıl Alsancak? Sağ ol Seyil, sağ ol. Eniştem hasta işte. Şeyin Güllü'nün babası. Amin amin. Cahit'i tanıyorsunuz ya işte. Cahit, Cahit'in kayınpederi. Amin amin. Çok eziyet çekiyor ya. Eniştem hasta.
Bugün de sen bekle Serap. Geçen gün o seni bekledi. Yayından hiç gitmedi. Aynen, alışınca iyi oluyor Alsancak. Alışınca oruç artık şey yapıyor. Rahat tutuluyor. Arkadaşlar birer like atar mısınız? Teşekkürler Meyremcim. Ekranı iki kere tıklarsanız bir like. Abone de olursanız sevinirim yeni gelenler. Bizde ezan okundu çoktan, ben yemeğimi yedim bile. Aa, yok canım. Azerbaycan'da ezan okundu mu? Dur bakayım. Evet, okunmuştur. İyi, Allah kabul etsin Mahmud'u. Bizim burayla sizin iki saat aranız var tabii. Okunmuştur. Alan gelmedi. Alsancak onu sen çağırarak sen getiriyorsun anca. Şimdi seslenirsin gelir. Terapi saatin geliyor Mahmudov. Ha, Türkmenistan'da. <laughs> Unutuyorum neyse, terapi saatin geliyor. Çok iyi değil işte. Allah şifa versin de Sevil. Eniştemin durumu zor. Kemoterapi falan alınıyor, alıyor. Eniştemin durumu zor. Allah yardımcısı olsun. Azerbaycan'dakilere ne mutlu diyor Feride. Ama onlar da bizden önce e, yani aynı saate denk geliyor. Feride. Doğru, arabada falansa Serap. Ha, onu diyeceğim işte. Siz de bizden önce sahur yapıyorsunuz. Aynı saate denk geliyor işte. Gelir gelir, İlker küsmez. Anlayışlı bir delikanlı maşallah. Küsmez İlker. Ben bazen kızıyorum gene affedersin abla tamam diyor. <laughs> Küsmez, gelir Serap. Ali Açıkgöz, aleykümselam, hoş geldin. Bir kuaför daha geldi bak Serap. Ali Açıkgöz de kuaför.
Hem de Eskişehir'de galiba. Alanda şeyin Alsancak'ın arkadaşı, bizim bir takipçimiz. Amin amin Sevil işte. Kemoterapi ilaçlar mahvediyor eniştemi. Amin, Allah tüm hastalara şifa versin. İçi sıra enişteme de. İyiyiz Ali, sen de iyisin inşallah. Allah iyilikler versin. Ali, sen Eskişehir'de miydin kuaför? Serap Ay var ya, Serap Ay. O da kuaför. Bayan kuaförü senin gibi. Benim arkadaşım. He, alan alan işte. Ha, Antalya. Ben de pardon. Serap Ay da bayan kuaförü. Alanı herkes tanır. Mahmut o. Çünkü alan bir, bir yıldır bir yılı geçti. Benim kanalda her zaman geldiği için herkes tanıyor alanı. Alsancak, Alan, herkes tanır onlar. Aynen aynen. Alsancak'ı da tanırlar. Marina merhabalar, hoş geldin. Aleykümselam. Tamam tamam Serap, söylerim. İyi akşamlar sana, hayırlı iftarlar.
Tamam tamam Serap. Bizim dükkan akşamları açık oluyor. Sen niye kapatıyorsun erkenden? Serap. Benim oğlanın eve gelmesi on ikiyi buluyor. Bu saatte kapatmazlar. Lulam vardı evet. Lula'yı da herkes tanır da gelmiyor Lula. Feride. Lula bizi terk etti. Ha, iftardan sonra. Doğru doğru. Açık oluyor. Sesim cızırtı mı geliyor? İnternetten ya Marina. Herkes daha şikayetçi bu yüzden. İnternetten. Değişik sesler geliyor bazen. İnternet yüzünden. Sizi rahatsız ediyorsa kapatayım. Bir ara böyle oluyor. Her zaman her zaman değil de. Rahatsız oluyorsanız kapatayım.